Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Ford Escort marka aracımıza çektiğimiz neon ledimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neon ledimizi çektik. E, çekerken video çekme imkanımız olmamıştı arkadaşlar. Ve size şu şekilde göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar deneyenler, yapmış olanlar olabilir arkadaşlar ama neon ledimiz şurada aralara tam olarak oturmuyor arkadaşlar. Ve biz de bunu düzgün bir şekilde buraya oturtmak için çift taraflı bant attık. Sağına ve soluna. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada böyle beyazlıklar kaldı. Ben bunları daha sıkı yapışsın diye biraz beklettim. Ve maket bıçağıyla, yani falçatayla daha sonradan şöyle altından yakın gözükmeyecek bir şekilde keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan başladık çekmeye. Buradan böyle başladık. Ve şöyle dolanarak geldik arkadaşlar buraya. Arkadaşlar burada şuradan aşağıya doğru indik ve buradan kablosunu, şurada görmüş olduğunuz sigorta tablosu var arkadaşlar. Burada sigorta tablosunu e, açtık arkadaşlar burayı ve e, parkları açtığımızda e, on iki volt kontrol kalemiyle ölçtük. Parkları açtığımızda gelen elektriğe bağladık arkadaşlar bunu ve şöyle bir görüntüsü var. Arkadaşlar burada tam olarak belli olmayacak. Ben videomun sonunda arkadaşlar e, gece nasıl göründüğünün fotoğrafını koyacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yardımcı olmak amacıyla arkadaşlar e, videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve videomun altına kısa güzel bir yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim.